Elimizde böyle bir diferansiyel denklem var ve bu ifadeyi çözmemizi istemiş bizden. Arkadaşlar burada oldukça önemli bir ifade var. Umarım orada düşmemişsindir. Arkadaşım teoremde bize ne söylüyordu? Dx'in katsayısında bir tane doğrusal denklem olacak. Dy'nin katsayısında bir tane doğrusal denklem olacak. Eşitliğin karşısı 0 olacak. Evet ama aradaki işaret neydi? Eğer teoremi tam olarak hatırlamıyorsan aşağıda bırakacağım linkten de bakabilirsin. Arkadaşım burada dx ve dy'nin arasında böyle artı vardı değil mi? Burada eksi var. Doğrusal denklemi bu şekilde seçemezsin. Bunun artı olmasını istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Buradaki eksiyi içeriye dağıtmam gerekiyor değil mi? Her bir terim için. Yani ben bunu bir bütün olarak düşünmem gerekiyor. Kısacası hani A1 bölü A2'nin B1 bölü B2'nin oranından bahsediyorduk. A1 ve A2 dediğim x'lerin katsayısıydı. B1 ve B2 de y'lerin katsayısıydı. Dolayısıyla bunların oranlarına bakacaktım. Yani 2'nin şöyle eksi 2'ye oranı, dikkat et, eşit mi diye bakıyorum. O yüzden şöyle soru işareti koyabiliriz. B1'in B2 oranı. B1 değeri burada eksi 5. B2 değeri de 4 demin eksi 4 değil mi? Hani eksi içeri dağıtıyordum. Dolayısıyla eksiler burada artı yaptı. Peki buradan eksi 1 geldi. Diğer taraftan 5 bölü 4 geldi. Bu ifade eşit olmadığını biliyorum. Eğer eşit değilse arkadaşım x eşittir kıti artı h ve y eşittir u artı k olarak arıyorduk. Peki buradaki HK noktası ne anlama geliyor? Ondan da kısaca bahsedelim. HK dediğim değer buradaki iki tane doğrunun kesişimi anlamı geliyor. Kesişim noktası. Şöyle yazalım. Kesişim noktası. Peki şimdi arkadaşlar öncelikle H ve K noktasını bulalım. Yani bu iki doğru istersen sırasıyla 0 eşitle, istersen doğrudan birbirine eşitle, fark etmez. İkisi de aynı anlama geliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. 2x eksi 5 tane y artı 3 eşittir 0 olmalı. Benzer mantıkla şöyle eksiyi dağıtınca eksi 2x eksi 4 tane y artı 6 eşittir 0 olması lazım değil mi? Arkadaşlar burada mesela taraf tarafa toplarsam bu iki ifade gitti. Buradan eksi 9 tane y. 6 ile 3'ü topladım 9. Karşıya gönderdim. Eksi 9. Şöyle sağ tarafta devam edeceğim. Uygun y değeri 1 olduğunu açıkça görebiliyorsun. Herhangi bir denklemde yerine yaz. Mesela yukarıdakini yazalım. 2x eksi 5 çarpı 1 artı 3 eşittir 0. Sağlaması lazım sonuçta. Eksi 5 3 ile topladım. Burası eksi 2 yaptı. Karşı attım 2. 2x 2 ise uygun x değeri 1 olmalıdır değil mi? Evet, x'i ve y'yi buldum. Arkadaşlar burada HK olarak kesişimini adlandırmıştım. HK ya da XY fark etmez. Dolayısıyla HK noktası XY noktası olan 1, 2 noktasına eşit olmalıdır. Evet, HK noktasını buldum. Yani H değeri 1, K değeri de 2'dir. Burada yerine yazabiliriz. O halde yerine yazıp gelelim.
Evet, böyle bir ifadeyle karşılaştık. Şimdi de arkadaşlar dx ve dy ifadesine ulaşalım. Yani her tarafın diferansiyel alınca dx eşittir kısinin kısıya göre türevi 1'dir. Bir de tabi diferansiyelden dolayı d kısı gelir. 1'in türevi 0 zaten. Benzer mantıkta dy eşittir du olduğunda söyleyebiliriz. Gelin bunu da kutu içerisine almış olalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle başlangıçta elimizde oluşan denklem var ya. X yerine kısi artı 1, y yerine u artı 1, dx yerine d kısi, dy yerine du yazıp geleceğiz hemen. Evet, yerine yazınca da böyle bir ifadeyle karşılaştık. Şimdi de arkadaşlar biraz düzenleyelim. Mesela 2 çarpanı içeri dağıtalım. Eksi 5'i içeri dağıtacağım. Şöyle eksiyi dağıtıp daha sonra 2 içeri dağıtacağım. Benzer mantıkta eksi 4 içeri dağıtılmış olacak. Peki şimdi düzenleyip gelelim. Evet, şimdi böyle bir ifadeyle mi geçti arkadaşlar? Biraz daha düzenleyebilirim. Mesela şunları görebilirsin. 2 ile 3'ü topladım 5, eksi 5 ile sadeleşsin. Benzer mantıkla eksi 4, eksi 2 de 6. Şunlar da gidiyor değil mi? Mesela şurada arkadaşlar elimde neler kaldı? 2 tane kısi eksi 5 tane u. Diğer tarafa odaklan hemen. Eksi 2 tane kısi eksi 4 tane u. Şimdi de arkadaşlar bu eksili ifadenin tamamını karşıya atıp düzenleyelim. Arkadaşlar şimdi de burada du bölü d kısi'yi çekmek istiyorum. Siz de eğer isterseniz d kısi bölü du'yu da çekebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Dolayısıyla arkadaşım d kısi dediğim şey bunun paydasına gelsin. 2 tane kısi artı 4u ifadesi de diğer tarafın paydasına gelsin. Evet, şu anda bakıyorum arkadaşlar, u dediğim şey fonksiyon, kısi bağımsız değişken. Yani u dediğim şey kısıya bağlı. Dolayısıyla arkadaşım ben bu ifadeyi u bölü kısi formatına yazmam lazım ki bunun homojen olduğunu gösterebileyim. Önce homojen olduğunu göstereceğim. Daha sonra u bölü kısıya v deyip öyle bir özel dönüşüm sağlamış olacağım. Eğer siz d kısi bölü du'dan ilerlerseniz arkadaşlar kısi fonksiyon u bağımsız değişken olacaktı. Dolayısıyla kısi bölü u'ya v demiş olacaktınız. Peki benim seçimim üzerinden ilerleyelim. Ne yapalım arkadaşlar? Mesela burada u bölü kısıya ulaşmak istiyorum ya. Dolayısıyla her tarafı kısi parantez alalım. Hem payı hem de paydayı. Böyle bir ifadeye ulaştık arkadaşlar. Şimdi de kısıları sadeleştirelim. Peki elimde neler kaldı? Şöyle bir temize çekeceğim arkadaşlar. 2 eksi 5 tane u bölü kısi bölü 2 artı 4 tane, şöyle biraz daha düzgün yazabiliriz. U bölü kısi değil mi? Şöyle yapalım. Peki arkadaşlar bakıyorum denklem u bölü kısıya bağlı. Yani bu da benim için f'in içinde u bölü kısi gibi denklem olsun. Fark etmez. Yani arkadaşım diyorum ki du bölü d kısi fu bölü kısi eşit oldu. Dolayısıyla arkadaşım burada homojen diferansiyel denklem olmuş olur değil mi?
Peki homojen diferansiyel denklem olduğunu bu şekilde anladık. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada her şey u bölü kısi formatında olduğu için de u bölü kısı'ye v dedim, bir özel dönüşüm yapıyordum. Siz eğer isterseniz isminizin baş harfini de söyleyebilirsiniz. Mesela M, T, fark etmez ne olduğunu. Evet, dönüşümde karar verdiğimize göre arkadaşlar birazcık düzenleyelim. İçler dışlar yapalım. U eşittir V çarpı kısi olur. U dediğim şey kısıya bağlı olduğundan dolayı bu ifadeyi kısıya göre türevini alabilirim değil mi? Sağ tarafta çarpımın türevi var, ona dikkat et. U'nun kısıya göre türevi du bölü d kısıdır. Zaten buna ulaşmaya çalışıyoruz. Eşittir. Burada arkadaşlar çarpım türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci diyeceksiniz. Peki tersten başlayabiliriz. Kısının kısıya göre türevi 1 çarpı birinciden şöyle v gelecekti. Artı birincinin kısıya göre türevi. V'nin kısıya göre türevi dv bölü d kısıdır. Çarpı ikinciden dolayı kısı geldi. Dolayısıyla arkadaşım du bölü d kısı yerine bu ifadeyi yerine yazacağız değil mi? Tabii ki u bölü kısı yerine de v yazıp gelelim. Evet, yerim daraldığı için bir sonraki sayfaya geçtim ve temize çektim. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar mesela buradaki v ifadesini karşıya gönderebiliriz. Dolayısıyla kısi çarpı dv bölü d kısi eşittir. Şöyle bu ifadeyi aynen yazacağım. O yüzden kopyalayalım. Tekrardan uğraşmamak adına. Şöyle diyelim, eksi v diye karşıya geçti. Şöyle paydalarını hızlıca eşitleyelim. Dolayısıyla 2 eksi 5 tane v. Buradan eksi 2 tane v gelir. Diğer taraftan eksi 4 tane v kare geldi. Bölü 2 artı 4 tane v. Şurada bir temize çekelim. Kısi çarpı dv bölü d kısi eşittir. Şimdi arkadaşlar elimizde neler var? 2. Diğer taraftan eksi 4 tane v kare var. Buradan da eksi 7 tane v oldu. Bölü 2 artı 4 tane v. Arkadaşlar ne dedik? Homojen diferansiyel denklemde öyle bir özel dönüşüm yapalım ki ayrılabilir forma gelsin. Dolayısıyla ben özel dönüşüm yaptım. Yani burada benim ayrılabilir formu elde etmeye çalışmam lazım. Bunun farkında olmam gerekiyor. Peki ayrılabilir diferansiyel denklemler neydi? Arkadaşlar mesela dx'in katsayısı sadece x'e bağlı olacak. Eğer dy varsa ki burada dv var. Dolayısıyla dv'nin katsayısı sadece v'ye bağlı olacak. Peki gelin bu şartları sağlamaya çalışalım. Bakıyorum burada tamamen v'ye bağlı bir ifade var. Yanında şurada dv var, d kısi var. Arkadaşlar mesela bu ifadeyi ters çevirip karşı atalım. D kısi diğer tarafa geçsin. Kısi de bunun paydasına gelsin. Yani bir virgül koyalım.
D kısi bölü kısi olur. Eşittir. Bu ifadeyi ters çevir. 2 artı 4 tane v bölü 2 eksi 4 tane v kare eksi 7 tane v şöyle dv diyelim. Evet, şu anda denkleme bakıyorum arkadaşlar. D kısının katsayısı sadece kısıya bağlı. Dv'nin katsayısı sadece v'ye bağlı. Yani burada ayrılabilir diferansiyel denklem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta bunu da yıldız ile göstereceğim. Peki ayrılabilir diferansiyel denklemi nasıl çözdük? Her tarafın integralini alıyorduk değil mi? Tabii şöyle yapalım. Bu x'ler beni bir rahatsız ediyor arkadaşlar. Buradaki ifadeyi karşıya atacağım ve birazcık daha düzenlemeye çalışacağım. Daha hoş durması açısından. Şöyle diyelim. 2 artı 4 tane v bölü bu ifade karşıya geçti. Yani 4 tane v kare artı 7 tane v eksi 2 olur. Parantez yazalım şöyle. Yanında dv'si var. Artı d kısi bölü kısi eşittir 0 olur. Şu anda tam olarak ayrılabilir formunda değil mi? Biz bu şekilde görmüştük. Yani burada da bırakabilirsiniz. Burada da herhangi bir sakıncası yok zaten. Peki ayrılabilir diferansiyel denklemi ne yapıyorduk? Her tarafın integralini alıyorduk değil mi? Sıfırın integrali zaten c. 1 bölü kısinin kısıya göre integrali ln kısi olduğunu adınız gibi bileceksiniz zaten. Peki buradaki integrali bilmiyorum. Buna da i diyeceğim. Bu i integralini bulursam ve yerine yazarsam iş biter aslında. Şöyle yapalım. Şöyle bir silelim arkadaşlar. Bu ifade de benim için yıldız denklemi olsun. I ifadesini bulup yıldız denkleminde yerine yazacağız, tamam mı? Bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor değil mi arkadaşım? 4v'ye v, şöyle eksi 1'e 2 desek şuradan 8v, buradan da bir tanesi gitti 7v gelir pozitif. Çarpıyorum eksi 2. Tamam. Yani herhangi bir sakınca yok. Peki ben bunu nasıl yazabilirim? Şöyle karşılıklı olarak yazıyorduk değil mi? Bunları biliyorsunuz diye varsayıyorum. Yani 2 artı 4 tane v bölü şöyle 4v eksi 1 çarpı şöyle yazalım. V artı 2 olmuş olur. Peki dv'sini de unutmayalım. Arkadaşlar bu ifadeyi fraction ile çözebiliriz. Yani ben bunu kesirleri ayırma metoduyla çözeceğim. Dolayısıyla şöyle yapalım. 2 artı 4 tane v bölü 4v eksi 1 çarpı v artı 2 ifadesi benim için a bölü 4v eksi 1 artı b bölü v artı 2 eşit olmaz mı? Evet, burada amacımız arkadaşlar buradaki denklem yerine buradaki denklemi yazmak. Yani uygun a ve b'yi elde etmek. Kısacası a ve b'yi burada nasıl buluruz? Arkadaşlar şöyle paydalarını eşitlemem lazım öncelikle. Bu ifadeyi v artı 2, diğer tarafı da 4v eksi 1 ile şöyle çarpalım. Arkadaşlar çarptığımız zaman paydalar aynı olacak, sadeleşecek. Yani şöyle diyelim 2 artı 4 tane v eşittir. Burada da v parantezini hızlıca alalım. A çarpı v yani a. Buradan 4 tane bv yani 4 tane b geliyor. V parantezinde.
Artı diyelim sadece sabitler. Yani 2 tane A, diğer taraftan eksi B'si var değil mi? Şu anda bakıyorum V'nin katsayısı 4. Diğer tarafta A artı 4B. Bunlar eşit olmalı. Benzer mantıkla sabitler 2. Diğer tarafta 2A eksi B'ye eşit olması gerekiyor. Peki şöyle siyah renkle kenarda hesaplayabilirim. Diyelim ki A artı 4 tane B sarıları eşitle 4. Mavileri eşitle 2 tane A eksi B eşittir. Nedir? 2 eşittir değil mi? Arkadaşlar burada A ve B'yi bulmam lazım. 2 tane bilinmeyen, 2 tane denklem. Nasıl çözersen çöz. İstersen kenarda matris hesapla. O taraf beni ilgilendirmez. Ama burada A ve B'yi bulman gerekiyor. Peki şöyle yapalım. Bunu 4 ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. Eksi 4B, 4B gidecekti. 2 çarpı 4'ten 8A, bir tane daha var. 9 tane A eşittir. Buradan 8, 4 de burada 12 eşit olacaktı. Peki uygun A değeri 12 bölü 9, 3 ile sadeleştir. 4 bölü 3'e eşit olacaktı. A'yı buldun. Şimdi arkadaşlar istediğin yerde yerini yaz ve B'yi bul. Şöyle yapalım. Eksi B'yi karşı attım. B değeri 2A eksi 2 olacaktı. 2A dediğim şey 8 bölü 3 değil mi? 8 bölü 3 eksi 2. Paydalarını eşitle. Yani B değeri de buradan 2 bölü 3'e eşit olacaktı. Evet, B'yi de bulduk, A'yı da bulduk. Şimdi artık gönül rahatlığıyla yerine yazıp bu ifadeyi de bulabilirim. Yani şöyle birazcık aşağı doğru kaydıralım. Bu integrali eşittir diyelim. Arkadaşlar bu ifade yerine bunu yazacağım. A dedim değer 4 bölü 3. Şöyle yazalım. 4 bölü 3 bölü 4v eksi 1. Artı, hatta bunları integraline ayırabilirim değil mi? Toplamaya göre dv diyelim. Artı diğer integral. Hani şöyle diyorum. Bu integrali ayırıyorum toplamaya göre. Herhangi bir sakıncası yok. Toplama ve çıkarmaya göre ayırabiliyoruz. Peki b yerine de 2 bölü 3 yazacağım. 2 bölü 3 bölü v artı 2 dv olur. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki integrale göre çok daha kolay bir integral elimde var. Bakın mesela burada 4 bölü 3'ü dışarı alabilirim. Burada da 2 bölü 3'ü dışarı alabilirim değil mi? Yani şunu diyorum. 4 bölü 3 çarpı 1 bölü 4v eksi 1. Şöyle biraz daha düzgün yazalım. Değil mi? Herkes anlasın. Artı 2 bölü 3 çarpı diğer taraftan da 1 bölü v artı 2 dv'si var. Arkadaşlar artık bu integrali kolaylıkla alabilirsiniz değil mi? İstersen işte u substitution yani değişken değiştirme yap. 4v eksi 1'i u de. Diğer taraftan da v artı 2 u diyeceksin. Ayrı ayrı hesapla. Ya da şunu hatırla. İşte 1 bölü ax artı v gibi bir denklemin integralini nasıl alıyorduk? Doğrudan ln ax artı b bölü a olduğunu söylüyorduk değil mi? Yani buradaki integral benim için ln 4v eksi 1 bölü 4'tür değil mi? Neden? Şu v'nin katsayısını da paydasını yazacaksın. Peki hani değişken değişme yaparsan daha net bir şekilde anlarsın nedenini. Şöyle yapalım. Burası da benim için ln v artı 2 bölü v'nin katsayısı 1 olduğu için 1 yazmaya gerek yok.
Peki bu ifadeleri yazdık. Şöyle 4'leri de hızlıca sadeleştirelim arkadaşlar. Elimde neler kaldı bir temiz çekelim. 1 bölü 3 çarpı ln 4v eksi 1 kaldı. Diğer taraftan da 2 bölü 3 çarpı ln v artı 2 ifadesi kaldı değil mi? Gelin bunu da kutu içerisine almış olalım. Evet, i'yi de bulduk ama arkadaşlar amacım i'yi bulmak değil, değil mi? Şöyle yukarı doğru kaydıracağım. Asıl amacımız buradaki yıldız denklemini çözmekti. Peki yıldız denklemine bakıyorum. I artı ln kısi eşittir c. Yani i'yi buldum. Yerine yaz. Daha sonra denklemi düzenleyeceğim. Evet, yerine yazınca da böyle bir ifadeyle karşılaştık arkadaşlar. Şimdi birazcık düzenleyelim. Mesela burada paydalarda 3 var ya, bunlar beni bir rahatsız etti. O yüzden bu ifadeyi 3 ile çarpıp düzenleyeceğim. 3 ile çarpınca burası gitti. Yani ln 4v eksi 1 oldu. Peki artı 3'ler sadeleşti. Sadece 2 çarpanı kaldı. 2 de logaritma kurallarından dolayı şöyle logaritmada bu ifadenin kuvveti olarak yazılır. Yani ln v artı 2'nin karesi olarak düzenlemiş olalım. Değil mi? Peki artı diyelim. Bu ifade 3 çarpı ln kısi olur. Yani ln benzer mantığı burada düzenleyeceğim. Ln kısinin küpü olmuş olur değil mi? Eşittir 3 tane c diyelim. Eğer arada artı varsa ne yapıyorduk? Logaritmaları birleştiriyorduk. Nasıl? Çarpım olarak değil mi? Yani ben bu ifadeyi tek bir logaritma olarak düzenleyeceğim. Dolayısıyla buradan ne gelir? 4v eksi 1. Diğer taraftan v artı 2'nin karesi. Diğer taraftan şöyle kısinin küpü gelir değil mi? Mutlak değeri kapat. Diğer taraftan 3c geldi. Arkadaşlar ln var, eşitlik var. 3c dediğim şey benim için ln c olsun o zaman. Daha hoş durması açısından bunu yapıyorum. Siz 3c olarak da bırakabilirsiniz. Herhangi bir sakınca yok burada. Ama arkadaşlar eşitlik var, ln var. Dolayısıyla mutlak değerde yaptım ki şöyle içerisini eşitlemiş olalım. Yani bu ifade benim için c sabitine eşit olacak. Arkadaşlar diyebilirsiniz işte 3c nasıl ln c eşit oluyor? Kafanız karışmaması açısından şöyle diyebilirsiniz. Mesela burası 3 tane c1 olsun. 3c1 eşittir ln c. Keyfi sabit seçiyorum. Sonuçta bu da başka bir sabite eşit değil mi? Kısacası şurada bir temize çekelim. Elimde neler kaldı? 4 tane v eksi 1 çarpı v artı 2'nin karesi çarpı kısinin küpü. Evet, böyle bir denkleme ulaşmış olduk. Ama arkadaşlar burada da bırakamazsınız. Neden burada bırakamazsınız? Çünkü şu anda denkleme bakıyorum, v'ye ve kısıya bağlı. Ben v'yi bilmiyorum ki. Çünkü baştaki diferansiyel denklemim x'e ve y'ye bağlıydı. İşte burada v'nin ve kısinin işi yok aslında. Dolayısıyla arkadaşım burada v dediğim değer neydi? Şöyle yukarı doğru kaydıracağım. Hem yaptığımız işlemleri de görmüş olalım.
Şimdi bakalım, V dediğim değer aslında U bölü kısıymış. Yani bu benim özel dönüşümümdü. Dolayısıyla ben V yerine U bölü kısı yazmak zorundayım. O zaman denklem U ve kısıya bağlı olacak. Arkadaşım ben U ve kısıyı da bilmiyorum. Yani ben orada da bırakamam. Orada da iş bitmiyor. Dolayısıyla U ve kısının de X ve Y cinsinden sonuçlarını elde etmek zorundayım. Peki ben bunu biliyor muyum? Yukarı doğru kaydıralım. Arkadaşlar U ve kısıyı X ve Y cinsinden elde edebilirim. Bakın X ve Y'yi biliyorum ama U ve kısıyı yalnız bırakmam lazım. Yani U dediğim değer şöyle yapalım. Artı 1'i karşı attım. Y eksi 1'e eşitti. Benzer mantıkta burada kısı dediğim değer ise x eksi 1 eşitti. Arkadaşlar U bölü kısıya ihtiyacım var ve bu ifade de V'ye eşitti. Kısacası V dediğim değer aslında y eksi 1 bölü x eksi 1'e eşitmiş. Peki V yerine y eksi 1 bölü x eksi 1'i yazacağım. Başka aşağıda bir de kısi vardı değil mi? Hemen kısi yerine de x eksi 1 yazmak zorundayım. Peki şimdi de dediklerimizi uygulayalım. Arkadaşlar yerine yazınca da böyle bir ifadeyle karşılaştık ama biraz daha düzenlemeye ihtiyacımız var. Mesela bu 4 çarpanını içeri dağıtabilirim. Benzer mantıkta burada paydalarını eşitleyebiliriz değil mi? Peki gelin bunları da yapalım. 4'ü dağıttım. 4 tane y. Diğer taraftan eksi 4. Burada paydalarını eşitledim. Eksi x artı 1 oldu. Şöyle yazalım. Bunu tek bir parantez yazacağım. Bölü. Diğer taraftan da x eksi 1 oldu. Çarpı diğer ifade. Bunu da aynı şey yapalım. Yani y eksi 1. Diğer taraftan da 2 tane x eksi 2 olur. Bölü diyelim. Diğer taraftan da x eksi 1 var. Bir de bunların karesi var. O kareyi de arkadaşlar her iki ifadeye şöyle dağıtacağım sırasıyla. Hem paya hem de paydaya. Herhangi bir sakınca yok. Çarpı diyelim. Diğer ifade x eksi 1'in küpü olur. Eşittir c diyelim. Arkadaşlar dikkatlice bak. X eksi 1'den bir tane var. 2 tane burada var. 3 tane oldu. Buradaki 3 taneleri sadeleşmez mi? Çünkü bunlar çarpım durumunda değil mi? Dolayısıyla arkadaşım tekrardan şöyle bir temize çekeceğim. Elimde neler oluştu? 4 tane y eksi x. Diğer taraftan eksi 3 oldu değil mi? Çarpı buradan da y artı 2x şöyle eksi 3 diyelim. Bunun karesi eşittir c. Arkadaşlar denklemi burada bırakmanızda herhangi bir sakınca yoktur. Hatta bunu da şöyle dikdörtgen içine alacağım. Daha hoş dursun diye. Çözümü bu şekilde elde etmiş olduk. Birazcık uzun ve detaylı olduğunun farkındayım arkadaşlar. Yaklaşık 3 sayfalık bir çözüm yaptım. Sizler de bunu lütfen kendiniz yapmaya çalışın. Ve bu şekilde kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Peki bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.